Resmi Gazete bugün. Saygıdeğer arkadaşlar, 9 Temmuz 2025 tarihli Resmi Gazete'de 6180 Sayılı Kanun 48. maddesiyle ilgili bir düzenleme yapıldı bugün itibariyle. Bildiğiniz üzere devlete olan borçlar veya belediye olan borçlar 48. madde kapsamında tecil işlemine tabi tutulabiliyordu. Bu kapsamda da mükelleflere tecil yaparken belli bir teminat alma şartı kanun maddesi yer almaktaydı. Buna göre 50 bin liraya kadar olan alacakların tecil edilmesi durumunda 50 bin liraya kadar olan herhangi bir teminat alması öngörülmüyordu. 50 bin lira aşan kısım için de yarısı kadar teminat alınması hüküm altına alınmıştı. Bu yeni düzenlemeyle beraber bu 50 bin lira olan sınır 250 bin liraya yükseltildi. Yani son durum şöyle. Belediyeye borcu olan bir mükellef tecil işleminden faydalanmak isterse 250 bin liraya kadar olan borçlar için herhangi bir teminat göstermesi gerekmiyor. Böyle bir zorunluluğu yok. 250 bin lira aşan kısmında yarısı kadar teminat göstermesi gerekiyor. Şöyle bir örnek verelim. 300 bin lira bir borcu olduğunu sayalım mükellefi. Mükellefimiz geldi, tecil talebinde bulundu. Diğer bütün şartlara uyduğunu varsayalım. Biz de tecil talebini kabul ettik. Bu durumda bu mükelleften 250 bin liraya kadar olan borcunu zaten teminat istemiyorduk. 250 bin liraya aşan kısmı 50 bin liraydı. Bunun da yarısı kadar, yani 25 bin lira bir teminat göstermesi şartıyla biz mükellefi tecil işleminden faydalandırabileceğiz. Dolayısıyla daha önce 48. maddede yer alan ve 50 bin lira olan teminat alma sınırı 250 bin lira yükseltildi. Bugün yapılan düzenlemeyle hepinize işlerinize kolaylıklar diliyorum.